Merhaba arkadaşlar, Ertuğrul T V'deyiz. Bugün Aybars yanında mısın? Evet arkadaşlar, videoyu bölüyorum ama duyurmam gereken bir şey var. Videoda e, bir, biraz ses sıkıntısı var. Düzelecektir, haberiniz olsun. Gel, uçak bir dakika içinde kalkacak. Buradan e, şeye gideceğiz.
Hadi.
Türkiye'ye döneceğiz. Bakalım, Kore'deydik. Şöyle bir Türkiye'ye dönelim. Merhaba, merhaba. V I P olacağım lan ben ya.
Ben de.
Dur. Heh, tamam. Gel. Aynen, on beş saniye sonra uçak gelecek.
Coca-Cola alalım mı?
Yok, gerek yok.
Yok, alamıyorum. Artık.
Tamam.
Satın alamıyorum.
Hadi. Uçak geliyor, gel.
Bak, verdi mi?
Geliyor, geliyor, gel. Oo, uçak geldi lan.
Verdi.
Gel hadi gel.
Verdi.
Sonunda Türkiye'mize uçacağız ya. Oh. Mis gibi uçak. Gel en üst, en üst katlara gidelim şöyle gel. Kıpkırmızı. Maşallah. Ben de şöyle karşına geçeyim. Tamam. Evet, otuz saniye sonra uçağımız kalkıyor Aybars. Hazır mısın?
Sırım.
İnşallah uçağı, uçak sağ salim gider. Uçak da bayağı bir eskiymiş ya. Türkiye'ye böyle dönmek de biraz garip olacak. Vallahi e, Kamyoncular Derneği uçak servisinde <laughs> gidiyoruz arkadaşlar. Ne olduğunu bilmiyoruz markanın. İnşallah güzel olacak. Uçak uçarken etrafta dolaşmayın, yoksa dışarıya düşebilirsiniz diyor. Oturacağız Aybars. Hadi bakalım uç artık. Uçağın uçmasını bekliyoruz şu anda. Türkiye'ye uçacağız. Evet, uçmaya başladık. Uçak kalkıyor Aybars.
Evet.
Bak bak şu ayağa kalkan çocuk bak düşüyor, gördün mü? Sakın kalkmayalım.
Gördüm. Görmedim.
Tamam, sakın kalkmayalım. Çocuk düştü.
Ben bir tane sosu kalktığında ama düşmedi.
Yani bak düşüyorlar. Sakın. Düzgünce oturalım. Gidelim. Evet, uçak böyle şu anda. Uçak uçuyor.
İnşallah kasa olmaz.
Yok ya oğlum, kaliteli uçak. Baksana. Dev gibi. En üst katta en iyi şeyde gidiyoruz.
Ben ben biraz kaza yapabilirim uçak sürerken.
Aa, sen uçak sürmeyi biliyor musun ya?
Biraz öğrendim.
Bu
Arkadaşlar yemin ediyorum bak, pilot güzel sürmezse en sonunda biz gideceğiz, uçak sürmeyi öğreneceğiz.
ama gerçekte değil.
Evet, Roblox'ta. Hadi bakalım dönelim ülkemize.
Roblox'ta biraz sürmüştüm uçak.
Evet.
Ama ve Roblox'ta biraz sürmeyi öğrenmiştim.
Babam farklı bir uçakla gitti Türkiye'ye. Şu anda yanımızda değil, videoda değil yani. Evet, böyle gidiyoruz.
Babam Türkiye'de evine gitmiştir uçak.
Aynen, bizden önce gitti o zaten Roblox'ta.
İsteriz. Babam teslim, babam teslim evde uyumaya gitmiştir.
Ee, uçak sonraki uçak iki dakika sonra kalkacakmış. Biz böyle uçuyoruz.
Ben yıldırımlar basmaya başladı.
Evet, yıldırımlar çakıyor.
İnşallah uçağa sakmaz inşallah. Çünkü tam da kafama dersek gibi. İki, iki saniye sonra kalkıyorsak.
Zaten sonraki diyor. Şu anda uçak uçuyor zaten. Gördüğünüz gibi uçak uçuyor. Ne oluyor lan? O ses ne?
Lan kesin çarpıyoruz.
Yok yok yok. Bir ses çıktı. Ne sesi bakacağım.
Sakın atlama.
Lan uçağın motoru bozuldu. Sakın. Sakın atlama. Sakın atlama. Pilot. Pilot. Uçağın motoru bozuldu.
Hayır.
Var ya, tam da Türkiye'ye geliyoruz. Paraşütümüz yok mu? Türkiye'nin üstündeyiz şu anda.
Yok. Dur yoksa bakayım santımı yok.
Yaklaşıyoruz. Evet, Türkiye'ye çok yakınız. Şu anda şeydeyiz. Ee, Rusya'nın o taraflardayız.
Türkiye'lerde biz de var biliyor musun?
Ha.
Ee, var. Çünkü Türkiye'de az kalıyoruz.
Hayır.
Atlayacağız Türkiye'lerde işte.
Dur, pilot düzeltmeye çalışıyor. Pilot, uçağa ne oluyor?
Atla! Hemen atla!
Niye? Hayır hayır, ben atlamayacağım.
Hayır, benim, benim bir tane telefon var.
Ben atlamayacağım Aybars.
Oyunda. Tamam ben attım. O zaman ben de atlayacağım. Ama ben de.
Bakın yaşıyoruz. Yaşıyoruz.
Şey, Allah. Allah Ekber. Baba, ben Musa havuzu değil miyiz? Musa havuzda.
Dur. Bağırma.
Bak. Sıkıldım ya. Biz Musa havuzda çünkü.
Evet.
Allah. Bo
Ana denize düştük.
boğuluyoruz.
Hadi hadi gel kurtulalım.
Boğuluyordum.
Oh, Türkiye'ye geldik sonunda ya.
Çabuk. Tamam da Türkiye böyle.
Hayır, plaja geldik Türkiye'de. Antalya'ya düşmüşüz.
Herhalde babam burada. Babam burada bir yerleri verdiğini söylemişti bize Roblox'ta.
Antalya'ya düştük. Gel şurada oturalım.
Babam artık öbürü Antalya'da.
Tamam. Vallahi var ya, ben uçak sürmeyi öğrenirim en sonunda. Bu ne ya?
Bu ne ya? Burası bir şey mi ya?
Oh, kola var. Hamburger var.
Bu
Şuraya değiyorsun. Bas gel.
Ben, ben buradayım.
Ha, geri mi döndün? Tamam, ben de geri döndüm. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bugün uçakla Türkiye'ye geri döndük. Ancak büyük maceralar yaşadık. Aybars gel yanıma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere dileğiyle. Gel Aybars, fotoğraf çekeceğim.
Tamam. Ben
Gel. Şöyle fotoğraf çekeyim.
nerede bir istedim? Hadi. Fotoğraf çekelim. Hadi hala hala fotoğraf çek.
Dur, ekran görüntüsü alacağım. Aldım. Hadi arkadaşlar, görüşmek üzere. Hoşça kalın.